Günde kaç yere, ben kendi adıma söylerim, ben günlük yirmi tane binaya giriyorum. Vaka olan yerlere, gerekli yerlere yirmi tane yere giriyorum, çıkıyorum. Dezenfekte yapıyoruz. Kapıları, vatandaşın binasını, giriş kapı kollarını, zillerini, yani insanların elinin temas ettiği her yerleri dezenfekte ediyoruz. Aşırı, bizim işler aşırı yoğun. Gerektiğinde izin yapmıyoruz. Kendimizden fedakarlık yapıyoruz. Yani şu süreçte izin önemli değil zaten. Çalışmak lazım.
Bizler tedirgin, çok tedirginiz. Yani e, çoluğumuza çocuğumuza ekmek parası götürmek için biz burada mücadele ediyoruz. İnsanların biraz daha duyarlı olmasını istiyorum yani. Bütün direklerde çöp kovası olmasına rağmen bütün yerlere atıyor. Biz bunları toplarken bayağı bir sıkıntı çekiyoruz. Tedirgin de oluyoruz. Toplum sağlığını olumsuz şekilde etkilendiğini bildikleri halde yerlere atıyorlar yani. E, maskedir, eldivendir, peçetedir. Sürekli bunları topluyoruz.
Vatandaşın bilinçsiz hareketleri bizleri çok tereddüt ediyor. Çok bizi sıkıntıya koyuyor. Örneğin eldiven ve maskelerini veya kullandığı herhangi tıbbi bir atıkları çöp kutularına veya diğer verdiğimiz belediyenin kutularına atmayıp yerlere atıyorlar. Biz bunları temizlerken ister istemez rahatsızlık duyuyoruz. Acaba bize bulaşır mı veya bizde işte elimize batar mı gibisine.
Sabah erken saatte geliyoruz. Bekçi arkadaşımız bizim ateşimizi ölçüyor güzelce. Ondan sonra amirimiz çıkacağımız bölgeyi belirliyor. Bu zamanda güzelce eldivenimizi, maskemizi alıyoruz. Ondan sonra aracımızı dezenfekte edilmiş bir şekilde alıyoruz. Ondan sonra bölgemize hep beraber arkadaşlarla çıkıyoruz.
Yeri geldiğinde tulumları günlük değiştirebiliyoruz yani. Yani vaka yoğun olduğu yerlerde yeri geliyor iki üç tane değiştiriyoruz. Eldivenlerimizi zaten girip çıktıktan sonra hemen değiştiriyoruz maskemizi. Bu şekilde kendimizi koruyoruz.
İş elbiselerimizi eve gidince kapıdan içeri girmeden eşlerimiz komple soyundurup dışarıda makineye atıp sıcak seksen yetmiş dereceyle yıkayıp temizliğini yaptıktan sonra günlük elbiselerimizi değiştirerekten çalışıyoruz. Olabildiğince dikkat ediyoruz.